Hocam bir sorum vardı. Müsait misiniz?
Buyurun.
Ee, Zilhicce ayının bazı sünnetleri var. Mesela duyuyoruz hocalardan. Zilhicce ayı girdiğinde ihrama girmeyen, hacca girmeyen, ümreye gitmeyen insanların da kurban aldığında e, Zilhicce ayında kurban kesilene kadar vücut temizliğinin yapılmayacağını söylüyorlar. Bu doğru mudur? Hadis var mıdır?
Şimdi e, Zilhicce ayıyla alakalı Allah Subhanahu ve Teala Fecir suresinde vel fecri ve leyalin aşr, fecri ve on güne yemin olsun ki diyerekten Zilhicce ayının on gününe yemin ediyor Allah Subhanahu ve Teala. Bu da o günün ne kadar hayırlı, Allah katında değerli olduğunu gösteren şeylerden bir tanesi ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da bu konuyla alakalı e, Allah Azze ve Celle'nin en hayırlı günleri olarak bahsediyor. Allah Resulü Aleyhisselam bugünle alakalı eğer bir kimse kurban kesmeye niyetlenmişse ne yapar? Bazı yasaklar vardır ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam gelen e, rivayette bunları söylüyor. Bunlardan bir tanesi, eğer kişi kurban kesmeye niyetlenmişse, kurbanını alacaksa veya almışsa daha önceden ne yapar? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam vücudundan e, herhangi bir kıl koparamaz, tırnağını kesemez. Bu şekilde yasakları vardır ama maalesef toplumumuzda bilinen bir sünnet değildir. Halbuki Zilhicce ayı girdikten itibaren ne yapamaz? Bir kimse saç vücudundan herhangi bir yerinden e, kıl, saç koparamaz. Aynı şekilde tırnak kesimi yapamaz. Ta ki bu kurban e, keseceği ana kadar bu yasak devam eder.
Allah razı olsun hocam.